Evet, Beytullah'ın birkaç kısmını inşallah anlatmaya çalışalım. Şu anda Merve Tepesi'ndeyiz. Hacer annemiz Hazreti İsmail'le beraber burada Hazreti İbrahim'in ilahi emriyle bırakılması sonucunda Hacer annemiz burada Safa ve Merve Tepesi arasında İsmail Aleyhisselam'ın ağlaması üzerine e, kendisinde e, süt verme imkanı da bulunmayınca Allah'tan yardım istemeye başladı. Şimdi bakın görüyorsunuz mahşeri alan gibi kalabalık burası. Burada say yapılıyor. Umre yapan kişiler önce Beytullah'ı tavaf ettikten sonra burada yedi defa say yapıyorlar. Safa Merve Tepe arasında. Burası mahşeri alan gibi. yediden yetmişe çocuklar, kadınlar, erkekler, küçük bebekler, küçük çocuklar, körler, sakat olanlar, Rabbimizin kendisinde imtihan olarak yarattığı bazı e, imtihanlar burada bütün insanlar mahşer alanı gibi kefenleri giyercesine e, izar ve rida dediğimiz iki parça ihramlar giyilip burada umre vazifesi yapılıyor. Şu ileride gördüğümüz olduğunuz yeşil ışıklarda Hacer annemiz koştuğu için bu iki yeşil ışık arasında erkekler koşuyor, kadınlar koşmadan yürümeye devam ediyorlar. Burada umre vazifesi bittikten sonra saç tıraşı yapılıp ihramdan çıkılmış oluyor. Erkeklerde ayaklar çıplak, iki parça üst bez, izar ve rida, başlar açık olacak şekilde. Bunun sebebi erkeklerin ihramdan çıkınca tıraş olmalarında hikmeti şudur. Yani çıplak ayak ve e, saç tıraş olup saçları kestirmek burada Yüce Rabbimize karşı bir tevazuyu işaret eder. Evet, yavaş yavaş Beytullah'a doğru yürüyoruz. Namaz vakti olduğundan dolayı kapalı olma durumu da oluyor. Çünkü burası yoğun bir kalabalık oluyor burada. Merve Tepesi'nden Sefa Tepesi'ne kadar burada gidiliyor. Aslında Sefa Tepesi'nden başlar say, Merve Tepesi'nde biter.
Evet, namaz vakti yaklaştığı için askerler kapatıyorlar. Burası Beytullah'ın tam karşı tarafı. Şu karşıda görmüş olduğunuz güneşten gözükmüyor olabilir ama Osmanlı revakları. Dedelerimizden kalan birçok miras var. Burada insanlar zemzem içiyorlar. Hadis-i şerifte Efendimiz buyuruyor ki zemzem ne niyet için içilirse Allah o niyetle o kişiye şifa verir. Şimdi şuradan önce Beytullah'ı kısa bir şekilde gösterelim. Karşı tarafta. İnşallah içeriye girdiğimizde de bir çekim yapacağız. Evet, şu karşısı Sefa Tepesi. Mahşeri bir kalabalık var elhamdülillah. Rabbimiz buraya insanlara akın akın döküyor. Askerler namaz vakti olduğu için yavaş yavaş kapatıyorlar. Yani yavaş yavaş Beytullah'a yaklaşıyoruz.
Burada tekerlek sandalyeleri, yani bir sakatlığı bulunanlar tekerlekli sandalyede tavaf yapıyorlar ikinci kattan. Evet, şu gördüğünüz sarı revaklar Osmanlı Devleti'nin yapmış olduğu revaklar. Beytullah gözüküyor burada. Yavaş yavaş.
নিচের দিক থেকে উপরের দিকে আসে, এটা নিচে উপর থেকে নিচের দিকে নামে না তো ভাইয়া।
Tamam. Bu tarafa mı? Tamam.
Türkiye maşallah.
Elhamdülillah Türkiye.
Merhaba. Eyvah, Pakistan kardeş.
Pakistan kardeş.
Pakistan kardeş Türkiye.
Tamam.
İşte haram şogal zemzem.
<laughs> Elhamdülillah.
Çok sıcak bas bitti. Bitti. Halas.
Evet, burada bize Türklere özellikle çok müthiş bir sevgi var.
Ben.
Evet, Beytullah'ı görüyoruz şu anda elhamdülillah. Rabbim gelmek isteyen herkese nasip etsin. İnsanlar akın akın tavaf ediyorlar.
Sabır ya, sabır ya hacı. Sabır, sabır.